Merhaba sevgili futbol severler. Özellikle Türkiye'de Anadolu takımlarında top koşturan futbolcuların birçoğunun hayali ya da hedefi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ya da Trabzon takımlarına transfer olmaktır. Fenerbahçe tarihinde A takım formasını Süper Lig'de sadece bir maçlığına giyen futbolcuları size anlatacağız. Futbolda bazı transferler beklenen katkıyı veremezken bazıları ise neredeyse forma şansı bile bulamıyor. İşte Fenerbahçe tarihinde yalnızca bir maç forma giyen futbolcular. Heyecan verici ve ilginç kariyer hikayeleriyle dolu bu oyuncuları hatırlamaya hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. Beykan Şimşek. Fenerbahçe'de iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Beykan Şimşek on sekiz yaşında forma şansı buldu. Ama ligde yalnızca bir maç oynayabildi. Kupada ise iki maçta forma giyip Bursaspor'a gol atıp kariyerinin tek kupasını da bu sezon kazanmıştı. Fenerbahçe, Karagümrük, Göztepe ile devam eden kariyeri şu an Bandırmaspor'da sürmektedir. Üstelik hala yirmi yedi yaşında. Bilal Kısa. Fenerbahçe'nin en başarısız sezonlarından olan iki bin iki iki bin üç sezonunda forma giymesine rağmen Tamer Güney yönetiminde Semih Şentürk, Olcan Adın, Tuncay Şanlı, Fahri Tatan gibi isimlerin şans bulduğu dönemde kendisi de kadroya girmiş ama Fenerbahçe kariyeri tek maçta noktalanmıştı. Akhisarspor'a kadar pek parlak olmayan kariyeri Akhisarspor ile müthiş bir şekilde yükselmiş, Galatasaray ve Akhisarspor ile toplam iki Türkiye Kupası, iki de Süper Kupa kazandı. Robert Enke. Trajik bir hayatın çok kısa bir parçası maalesef bizim de şahit olduğumuz bir hayat olmuştu. Daum'un sağlamcı bir Alman olarak Beşiktaş'a önce Ohman, ikinci gelişinde Münre, Asper, Kayer ile devam eden yabancı kaleci isteği, Barcelona'ya kalecisini veren Fenerbahçe'nin Barcelona kalecisini almasına kadar işi götürmüş ve Enke'yi Fenerbahçe kalecisi yapmıştı. Fakat yediği hatalı goller ve Fenerbahçe'nin maçı üç sıfır kaybetmesi, taraftarın protestosu zaten sahip olduğu depresyonu daha da artırmış, Fenerbahçe'den kaçarak gitmek zorunda kalmıştı. Çocuğu doğunca yepyeni bir hayata başlamış, Bundesliga'nın en iyi kalecilerinden olmuş. Ama çocuğu vefat ettikten sonra içinde bulunduğu yaşamı daha fazla sürdüremeyip intihar ederek aramızdan ayrılmıştır. Adem Gezici. iki bin iki bin bir sezonunda Mustafa Denizli'nin Siirt Jetpa maçında forma verdiği on beş dakikalık Fenerbahçe performansına bir gol sığdırdığı günden sonra Fenerbahçe formasını giyemedi. Kariyeri toplam elli üç maç ile noktalandı. Berk Elitez. Fenerbahçe altyapı takımlarında forma giyen Berk, yirmi yaşında bir kupa maçında Fenerbahçe forması giyme şansı buldu. Fenerbahçe günlerinden sonra üçüncü Lig, ikinci Lig diye dolaşıp yirmi sekiz yaşında futbolu bıraktı. Tuhaf.
Metin Oktay yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz günü Mithat Paşa Stadında düzenlenen jübile maçı Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanacaktı. Fenerbahçe'nin maçı kabul etmesinin tek bir şartı vardı. Metin Oktay'ın Fenerbahçe formasını giymesi. O da bunu kabul etti. İstanbul'da oynanan jübile maçında Metin Oktay Fenerbahçe forması giyerek, Can Bartu ise Galatasaray formasını giyerek on dakika boyunca mücadele ettiler. Maç bir bir noktalandı. Ve işte size Fenerbahçe tarihinde sadece bir kez formalarını giyen bu unutulmaz futbolcuların hikayelerini anlattık. Sizce başka hangi oyuncular bu özel listeye eklenmeli? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdilik yeni bir videoya kadar hoşça kalın.